Göbeği var, göbeği. Hayvanın göbeği var. Tatlım tam bir Türk erkeğisin. Hoşuna mı gidiyor? Hoşuna mı gidiyor manyak? Hoşuna mı gidiyor? Bir adet kedimiz burada var. Bir tane de üstümde var.
Ya alış birazcık.
Selamlar. Kedi 10.000 bakım videosuna hoş geldiniz. Kedilerin tırnak kesimi, iyi bir tüy taranması vakti ve veteriner vakti geldi. Bu da benim için kedilerin 10.000 bakımı gibi bir şey. Genel bir bakım yapıyoruz. Değil mi kızım? Şimdi ilk olarak tırnak kesimiyle başlayacağım. Hemen şöyle tasmasını çıkartıyorum. Tasması süs olarak değil, özellikle boncuksuz, kaybolmalara karşı şöyle bir tasma. Arkasında da kayboldum yazıyor ve numaram yazıyor. Bu sayede herhangi bir acil durumda içim daha rahat oluyor. Ben tırnak kesmek için şöyle normal tırnak makası kullanıyorum. Kedi tırnak makaslarını ne bileyim, çok şey yapamıyorum, düzgün kullanamıyorum ama böyle takır takır iyi ışıkta kesebiliyorum. Bu da uslu uslu zaten oturuyor tırnak keserken. Değil mi bebeğim? Şimdi furminatöre geçiyorum. Normal tarağı gündelik taramalarda zaten kullanıyorum ama bu genel 10.000 bakımlarında furminatör kullanıyorum. Sakin, tatlım sakin. Hazır mısın? Sen seversin. Şş, tamam biliyorum. Böyle durumları ya dışarıda yapın ya da halı veya böyle bir çarşaf serin benim gibi. Yoksa ortalık mahvoluyor. Şimdi bu kaçmaya çalışacak. Tüyler daha çok uçuşacak falan. Gördüğünüz gibi. Ve lütfen eski kıyafet giyin. Hoşuna mı gidiyor? Hoşuna mı gidiyor manyak? Hoşuna mı gidiyor? Asıl cazgır olan bu değil bir de. Bu sakin uslu uslu duruyor kızım. Tamam hayır. Hayır tamam kuyruğu ellemeyeceğim. Kuyruğu ellemeyeceğim. Özür dilerim. Özür dilerim. Bebeğim özür dilerim. Özür diledim ama. Özür diledim. Ne yapıyorsun? Sen ısırmayı bilmiyorsun kızım. Tamam azıcık daha, azıcık daha bırakacağım. Bırak beni. Sen beni bırak, ben de seni bırakayım. Sen beni bırak. Pençem takıldı. Her tarafım tüy oldu kızım. Her taraf. Pantolonumu yırttım. Tamam, mükemmel. Bu pantolonu severdim. Gitti pantolon. Okey.
Tamam, o. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Bu tüyler taranacak. Bir o kadar daha üstümde var. Şimdi diğer tosunu bulacağız. Gel bakalım tosun. Hop, yakaladım. Yakaladım. Süs. Evet, haklısın. Tamam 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 bebeğim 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 tamam. Taranalım, bırak taranalım. Hayır hayır hayır, zıplama. Hı hı, aynen. Hayır hayır. Evet evet bebeğim. Çok haklısın ama sövme. Hı hı. Tamam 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 tamam. Sakin ol sakin ol. Sakin ol. Tamam tamam. Uslu durur musun? Uslu dur. Uslu dur. Hı hı. Diğer tarafını da tarayabilir miyim? Baksanıza göbeği var, göbeği. Hayvanın göbeği var. Tatlım tam bir Türk erkeğisin. Hı hı. Hayır. Şu an bana sövüyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun? Evet, kalk kalk. Şu göbeğe bakar mısınız? Çok güzel göbeğin var bebeğim. Çok güzel. Hı hı. Haklısın. Ama eritiriz onu. Tamam. Gel bir üstündekileri silkeleyelim. Gel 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 gel.
Hapşırttın. Tamam, tamam. Tamam. Salak hayvan, ne yapıyorsun? Gelir misin şuraya? Bebeğim, sen salak mısın? Gel buraya. Gel. <laughs> Bırakır mısın? Bırak. O senin değil o. Git. Gördüğünüz gibi, bir saniye. Ağzım burnumu silmem lazım. Elim de tüy. Her tarafım tüy. Bir adet kedimiz burada var. Bir tane de üstümde var. Tarama ve tırnak kesimi bundan ibaretti. Şimdi eşyalarına da bir 10.000 bakım yapıp hepsini güzel bir elden geçirip deterjanlayacağız. Ve ben de veteriner yoluna düşeceğim bu arada. Raskov o kutuyu çok seviyor ama kendisi ağırlığından dolayı o kutuları kırdığı için onu diğer kutuya koymak zorunda kalıyoruz ve ona da girmek istemiyor. Onu ona zorla koyduktan sonra bu sefer Madonna'yı normal box'a koymamız gerekiyor ama o da ona girmek istemiyor. Yine çetin bir mücadele sonucunda onu da koyabiliyorum ve artık gitmeye hazırız. Sen kilo mu verdin? Hala hayatın olsun. Neyse sana saklamalı.
Bir 100 gram farkımız var.
100 gram mı verdin yerim?
Tamam.
Ha, evet aferin.
Tamam. Tamam.
Sen 100 gram mı verdin? Tuvaletini mi yaptın gelmeden?
Belki de öyledir. Tamam tamam, atlama.
Atarlan.
Atlama. Şöyle. Şöyle. Tamam. Aslında çok kolay bir şey ama kediler bazen hapletmeyi çok sevmeyebiliyorlar. Şöyle. Gel bakalım. Miyav de bize. Miyav miyav. Ah. Miyav. Aç ağzını aç. Aç, aç, aç.
Hadi kızım. Aferin kızım. Aferin sana.
Heh, tamam tamam tamam, ağzın sulanmasın.
Tamam bir şey.
Gerek yok.
Hayır.
Tamam.
Yavrum. Ay yavrum ağacını yapıyor. <laughs> O çok sarılmayı seven bir kedi.
Gel ağzını silelim seni. Tamam. Tamam, silmememizden daha memnun olacaksın anladığım kadarıyla. Tamam tamam tamam. Tamam, yok bunda hiçbir şey yok. Bunda hiçbir şey yok. Tamam.
Sakin. Kafam. Ne yapıyorsun?
Tamam. Tamam tamam, gel buraya bak. Bak bak. Tamam.
<laughs> Taktik yaptın. Çok iyi.
Tamam. Tamam.
8.2.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Ama hap yuturmak biraz zor. Tadını alınca özellikle.
En azından bir deneriz. Ya alış birazcık. Bitti. Aa. Çarpı değil böyle. Çok kilo almayın. Tamam.
Tek, wow, tek hallederiz.
Aferin.
<laughs>
Bakalım. Aferin sana. Tamam. Bitti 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 bitti. Tamam.
Bitti oraya.
Yani bu kadar da kızmana gerek yok, değil mi?
Az kız diye normalde çok daha fena şeyler yapıyorsun. Evet, bunun gibi.
Bence
<laughs> Bunun gibi.
tamam. Tamam.
Bitti. Uslu durabilirsin. Onlar için bu yorucu ve stresli günün ardından ıslak mamayı hak etti ikisi de. Normalde veteriner kliniğinden geldikten sonra onları ayırıyorum ama şu an gözetim altında birleşebilirler. Ve gördüğünüz gibi Raskov direkt diğer mamaya saldırdı. Çünkü başkasının maması her zaman daha kıymetlidir. Bunu buradan görüyoruz. Bu arada şu an aklıma geldi. İsterseniz tırnağın nasıl kesildiğine dair, evde nasıl tırnağın kesildiğine dair bir video çekebilirim. Çünkü veteriner kliniğinde gördüğünüz gibi o durumdayken tırnak kesmek gerçekten çok zor ve evde bunu yapmanız çok daha sağlıklı olacaktır. Hem hayvanlar için hem sizin için. Ve Raskov hayvanca yerken Madonna prensesim yalayarak yiyor. Böyle bir fark kedilerde bile kişilik farkı olarak ortaya çıkıyor gördüğünüz gibi. Yine de çok tatlılar. Niye bu kadar sanki aç bırakıyormuşuz gibi davranıyorlar bilmiyorum. Neyse. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenebilir, yorum atabilir, abone olabilirsiniz, etkileştirebilirsiniz. Bunlar klasik YouTube şeyleri. Ayrıca bu kanalın bir Instagram hesabı var. Orası da zeynep.muslim.mix ekranda gördüğünüz gibi. İsterseniz orada takip edebilirsiniz. Hem kedilerin daha anlık videoları veya görselleri için hem de anlık haberleşmeler için orası çok daha kullanışlı olacaktır bizim için.
Onun dışında şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Yavrum sakin. Başkasının maması sulanma. Başkasının mamasını sulanmayın.